Hepinize selamlar, ben Mert Ercan. Bugünkü videomda Netflix'in en popüler işlerinden biri olarak açıklanan Squid Game'den bahsedeceğim. Dizimiz Kore yapımı olup çok fazla şiddet, çok fazla duygusallık ve çok fazla ihanet içeren bir yapım olmuş. Daha öncesinde The Hunger Games, onun daha öncesinde Battle Royale yapımlarını izlemiştim. Bu üç yapım birbirine konu olarak çok benziyor. Fakat bana soracak olursanız, üçünü sırala derseniz benim için Squid Game en iyisi. Fakat dizinin finali beni tamamen hayal kırıklığına uğrattı. Finale en sonunda değineceğim ama bunu en başta söylemek istedim. Diziyi şu anda adım adım konuşacağız, bölüm bölüm konuşacağız ve ilk bölümden başlayalım. İlk bölümümüzde e, başrol abimizin yaşadığı kötü hayatı izliyoruz. Adamın gerçekten kötü bir hayatı var. Dağılmış bir evlilik, ilgi bekleyen bir kız, hasta bir anne ve çulsuz bir adam. Bu adamın aslında en başındaki hikayesi gerçekten üzücü. Fakat ilk bölümde başrolü bu kadar odaklanmaları beni biraz rahatsız etti. Bölümde süre ilerledikçe bu adama biraz daha ısındım ve o malum kartı okuduktan sonra kabul edip oyuna girdiği andan itibaren diziye tamamen ısındığımı söyleyebilirim. İlk oyun gerçekten korkunç bir oyun. Şu anda çok fazla mimleri dönüyor. Çok fazla konuşuluyor sahneler. Fakat gerçekten korkunç bir bölümdü. O kadar insan, o kadar korku, o kadar şiddet, o kadar çaresizlik gerçekten iyi aksedilmiş diye düşünüyorum dizimizde. Özellikle yaşlı amcanın hareket edip onun hiçbir şekilde vurulmaması dikkat çekici bir olaydı. Fakat amca kesinlikle bu dizinin baş yıldızı olabilir benim için. Dizinin ilk bölümü gerçekten güzeldi. İkinci bölümümüzün ismi Hell. İnsanlar ilk oyunu gördükten sonra artık hiçbir şekilde bu oyunu oynamak istemiyorlar ve kendi hayatlarına dönüyorlar. Ana karakterlerimizin hayatlarını görüyoruz bu bölümde. Açıkçası bu bölüm bence en kötüsüydü. O kadar şok edici bir ilk bölümden sonra bu kadar durgun geçmesi ikinci bölümün beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Ben oyuncuların oyunu bırakmamaları için içimden böyle enerjiler <laughs> yollarken ikinci bölümünde oyunun iptal olup karakterlerin hayatlarını izlememiz beni biraz üzdü. Ama karakterler hakkında aslında biraz daha fazla bilgi sahibi olabildik. Tabii ki de hepsinin hayatı iğrenç olduğu için hepsi oyuna bir şekilde dönüyor ve üçüncü bölümümüze geçiyoruz. Üçüncü bölüm bütün sezon içerisinde, bütün bölümler içerisinde beni en çok geren bölüm oldu. Yani o şekiller ve en zor şekli ana karakterimizin seçmesi, insanların o şekeri yalaması, iğneyle o şekli çıkarmaya çalışmaları, o verdikleri gerilim gerçekten çok iyiydi. Fakat bu bölümde benim tek sevmediğim şey kaydırak altında hile yapılması. Yani o kadar güvenlik var, o kadar kameralarla izleniyorsunuz. Ama kadın çakmakla orada hileyle bir şeyler yapıyor ve hiç kimse bunu fark etmiyor. Üstüne üstlük oyunu geçip Hoşlandığı adama çakmağı uzatıyor ve bunu hiç kimse görmüyor. Hile yapan kadın bence çoktan vurulmalıydı. O kadın zaten bir cins bir kadın. Bu bölümde beni en çok bu rahatsız etti. Ve şu şekilde düşündüm. Demek ki bu oyunlarda hile yapılabiliyormuş ve güvenlik o kadar önemli değilmiş. O güvenliklerin hiçbir anlamı yokmuş. Fakat en geren ve bence en hızlı geçen bölüm buydu ve bu bölümü çok beğendim. Üçüncü bölümden sonraki bölümü bu kadar beğeneceğimi düşünmüyordum. Fakat bu bölüm gerçekten beni en çok geren bölümlerden bir tanesi oldu. Beni en çok şaşırtan bölümlerden bir tanesi oldu. Dizi zaten çocuk oyunlarını oynatıyor karakterlerimize ve bu bölümde bildiğin halat çekme oynadılar. Halat çekme oyunu gerçekten e, bu dizi için çok korkunç bir seçim. Düşünsenize, halat çekiyorsunuz ve karşıdaki kişi aşağı düşüp ölüyor. Yani bu korkunç. Bu bölümde ben ana karakterlerimizin hepsi ölecek dedim açıkçası. Çünkü hepsi çok güçsüz ve karşılarındaki insanlar at gibi, deve gibi. Özellikle o dövmeli kötü adamla eşleşecekler diye çok korktum bu bölümde. Ve daha önce hiç üzerine düşülmeyen karakterlerle ana karakterlerimiz eşleşti ve ortaya inanılmaz bir oyun çıktı. Yani dedemizin verdiği o bilgiler, verdiği o tüyolar gerçekten inanılmaz işe yaramış ve yani bu bölüm çok iyiydi. Çok çok beğendim. Dizimizin beşinci bölümü de bu kadar iyi geçen üç ve dördüncü bölümün ardından biraz sönük kalıyor. Daha çok bu oyunlara sızan polisimizin araştırmalarına değiniyoruz ve oyunların ortasında çıkan karakterler arasındaki çatışmayı bizzat görüyoruz bu bölümde. Bu bölüm güzeldi ama o kadar akılda kalıcı bir bölüm değildi açıkçası. Ben oyunların olduğu bölümleri çok sevdim. Özellikle bu oyunlar belki de yüz bölüm olsa yüz bölümünde izlerdim. Kesinlikle izlemesi çok keyifli. Ve geldik altıncı bölümümüze. Açıkçası bana sorarsanız bu diziyi hiç ağlamayan birine izletseniz ve altıncı bölümü açsanız hüngür hüngür ağlar. Bu kadar iddialı konuşuyorum. Çünkü bu bölüm gerçekten muhteşemdi. Yani o kadar duygusal ve o kadar vurucu bir bölümdü ki renk paletinden diyaloglarına kadar, oyunun çaresizliğinden yapılan güvensizliğe, çatışmalara ve e, karakterlerin arasındaki bağa kadar gerçekten çok güzel aksedilmiş ve çok güzel işlenmiş bir bölümdü. Bu bölüm sezonda en sevdiğim bölüm oldu ve bu bölümü izleyip de ağlamayan birisi varsa önünde saygıyla eğileceğim. Bu bölüm gerçekten çok iyiydi. Dizimizin yedinci bölümü bana biraz izlediğim daha önceki filmleri anımsattı. Özellikle The Purge filmini belki birçoğunuz izlemişsinizdir. İnsanlar yılın belli bir gününde bütün suçları işleyebiliyorlar ve The Purge'un ikinci filminde zengin insanlar bu insanların avlanmasını izleyip bundan zevk alıyorlardı. Ve dizinin bu bölümünü aslında ona benzettim. Tabii ki de bu işin arkasında böyle kötü insanların, sapık insanların olacağı kaçınılmazdı. Bu bölümde tamamen buna değinmişler. Ve o maskeler vesaire biraz saçmaydı. Cam köprü olayı gerçekten çok güzeldi. Ama ilk seçilen karakterlerin öleceği o kadar belliydi ki bu yüzden bu bölümde eski bölümlerde olduğu kadar çok fazla etkilenemedim. Sırasıyla zaten dizilmişlerdi ve sona kimlerin kalacağını aslında ilk başta tahmin etmeniz hiç zor değildir diye düşünüyorum. Bu bölüm güzeldi, aksiyon da güzeldi ama beni diğer oyunlar kadar etkilemedi açıkçası. Dizinin sekizinci bölümü en kısa bölümü ve aslında sırların yavaş yavaş ortaya çıktığı bir bölüm. Güzel bir geçiş bölümüydü diyebilirim. Özellikle malum maskeli adamın maskesini çıkarması ve o twist hoşuma gitti. Fakat final için heyecanlı bir bölümdü ve şimdi final bölümümüze geçelim. Final bölümü aslında hiç tahmin etmediğim gibi oldu. Bu kadar ilerleyen, güzel bir şekilde işlenen dizinin sonunda bu dedenin çıkması beni gerçekten çıldırttı. Böyle bir şey bekliyordum çünkü dedemiz sürekli bana kayırılıyor gibi geliyordu. Ama mantık çerçevesinde bu dede uymadı. Çünkü özellikle halat çekme oyununda yani onların kaybetmesi inanılmaz yakındı. O zaman bu oyunları kuran birisi olarak dedenin orada ölmesi ne kadar mantıklı olabilirdi? Bu kadar güzel ilerleyen bir dizinin finalinin bu kadar kötü olması beni gerçekten büyük bir hayal kırıklığına uğrattı. Ama genel anlamda baktığımızda dizi gerçekten çok güzel. Özellikle oyunlara giderkenki o görseller, merdivenler çok güzel. Belli başlı mantığa uymayan sahneler var. O kadar güvenlik sistemi olup nefes bile aldırmayıp tuvalete gitmelerine bile izin vermeyen bir sistem olup bu kadar farklı konularda rahat olup karakterlerimizin bu kadar birbirleriyle çelişmeleri biraz benim canımı sıkan bir durumdu. Fakat değerlendirme yapacak olursam gerçekten güzel bir diziydi. Ve ikinci sezon nasıl olur hiçbir fikrim yok. Umuyorum ikinci sezon olur ve ikinci sezonda da sadece oyunları izleriz. Bana daha çok oyunların arka planı işlenecek gibime geliyor ve buna hiç girilmesini istemiyorum şahsen. Fakat genellikle böyle oluyor. Ama dizi genel anlamda gerçekten çok güzel ve iki bin yirmi bire damga vurmuş bir dizi. İyi seyirler.